Efeler Kadıköy Mahallesi'nde kurulacak tarıma dayalı Sera İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından ilk konuşmayı Aydın Ziraat Odaları İl Koordinasyon Başkanı ve Efeler Ziraat Odası Başkanı Mehmet Kendirlioğlu yaptı. Daha sonra proje ortağı olan Ticaret Borsası ve Ticaret Odası Başkanlarının yaptığı konuşmanın ardından AK Parti Aydın Milletvekillerine söz verildi. AK Parti Aydın Milletvekili Rıza Posacı, jeotermal santrallerinden bugüne kadar Aydın'ın faydalanmamasının büyük bir kayıp olarak değerlendirdi. AK Parti Aydın Milletvekili Bekir Kuvveterim ise 1970'li yıllarında gittiği Antalya'dan esinlenerek kendisinin küçük çaplı seracılık girişiminde bulunduğunu ve talep eden çiftçiler için de sera kurulumu yaptığını belirterek, tarıma dayalı Sera İhtisas Organize Sanayi Bölgesi projesinin kendisini heyecanlandırdığını belirtti. Milletvekili Metin Yavuz da tarım ve gıdanın önemine vurgu yaparak projeye emek verenlere teşekkür etti. Projenin Aydın için adeta bir milat olduğunu belirten Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu Başkanı ve AK Parti Aydın Milletvekili Mustafa Savaş şöyle konuştu.
Bu proje çok kıymetli, çok değerli bir proje. Aydın'ın, ilimizin tarımsal üretim modelinin değişikliği adına önemli bir adım. Bir milat diyorum. Geleneksel tarımsal üretimden modern bir üretime geçiş adına önemli bir başlangıç. Evet, Aydın aslında bir sanayi şehri. Fabrika yapan fabrikalarımız da var. Çok önemli. Ve 7 tane OSB'miz var. Bu OSB ile birlikte 7+1 olacak. 8. OSB'miz. Ve bu 7 tane OSB'mizde biz ilk defa 2021 yılında 1 milyar 21 milyon ihracat rakamı gerçekleştirdik. Bu çok önemli, kıymetli. Ve ben önümüzdeki dönemde kısa ve orta vadede bu rakamın çok daha hızlı bir şekilde 2 milyar, 3 milyarlara çıkacağına inanıyorum. Bölgemizin insanı ilk önce görmek ister. Bir projeyi görmek ister. O proje eğer verimliyse, iyiyse ondan sonra gerisi gelir zaten. Ve ben inanıyorum ki bu projeyle birlikte uygulama başladığından itibaren Germencik'ten Buharkent'e kadar sera bölgesi olacak. Ve ilimiz ülkemizin gıda ambarı olacak.
Organize Sera bölgesindeki 29 ayrı parselin satışına başlandığını belirten Aydın Valisi Hüseyin Aksoy şunları söyledi.
Yavuz Selim Köşger Bey zamanında başlatılan bir çalışma ve ondan devraldığımız süreci Aydın Valisi olarak çalışma arkadaşlarımızla birlikte bugünkü noktaya kadar getirdik. Bu süreç içerisinde Sayın İzmir Valimize, bu süreci çok yakından takip edip bakanlıklardaki iş ve işlemlerin sonuçlanması konusunda özel gayretlerini yakından gördüğümüz değerli Aydın milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum.